Halil Hocam, e, bu kitabınızda Doğu Türkistan, Türk İslam dünyasına, dünyasında yaşanan zulüm ve eziyetler de yer almakta. Burada e, doğru duygudan çok düşünce öne çıkmakta gördüğüm kadarıyla ve imgelerden e, çok gerçekçi bir bakış açısı kendisini göstermekte. E, bu konuda neler söylersiniz hocam?
Evet, bu da bizim bir yaramız, kanayan yaramız.
Kanayan yaramız, evet, maalesef yıllardır.
Sadece e, Çin'de, e, Afganistan'da ya da Türkistan'da değil, e, bugün günümüzde yaşadığımız Filistin'de yaşanan olaylar var.
Çin'de, Türkistan'da, evet. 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 Bütün dünyadaki Müslüman, evet, dünyasında, evet, günümüzde, evet.
E, demin de dediğim gibi e, Ozan e, hep toplumun dertleriyle dertlenen insandır.
Toplumun derdini kendisine, evet, kendine dert edinen, evet.
E, ben çok duygusal biriyim. Sadece ben derken işte benim gibi yazan çizenler duygusal insanlar. E, özellikle şairler böyle oluyor demek ki.
Özellikle şairler hocam böyle olur zaten. <laughs> Evet.
E, bir haberi izlerken gözlerim dolar. O çocukların, şu anki Filistin'de çocukların e, halini gördükçe yüreğim sızlar.
Evet. Evet hocam, maalesef.
E, onlara yazdığım gibi işte Filistin'deki çocuklara da yazdım. İsterseniz burada onu okuyalım.
Evet.
Diğerleri e, daha önceki programlarımda okumuştum.
Buyurun hocam, evet. Evet.
Filistin'de çocuklar iç içedir ölümle. Filistin'de çocuklar karşılaşır zulümle. Filistin'de çocuklar. Kör dünyaya hayretim, hakka malum niyetim. Ya öksüzdür ya yetim Filistin'de çocuklar. Olmayınca izzeti, durdurmazlar vahşeti. Yaşar durur zilleti Filistin'de çocuklar. Sabırsa, sabırsa bak doluyor, olan zaten oluyor. Tomurcukken soluyor Filistin'de çocuklar. Halil, görülmemiş tarihte, ölürken de gülüşte, uçuyorlar cennete. Filistin'de çocuklar, Filistin'de çocuklar.
Hocam gerçekten duygulanmamak, e, üzülmemek elde değil. İnanın yemek yerken, uyurken veya herhangi bir e, durumumuzda aklımıza geliyor ve bayağı üzülüyoruz, etkileniyoruz.
Evet. Evet. Yani kör dünya demekle e, yanlış söylemiş olmuyoruz.
Evet.
Çünkü bakar kör. Hepsi görüyor ancak evet biz burada e, din, millet ayrımı yapmadan insan olarak bakıyoruz.
Ama görmezden geliyor, evet. İnsan olarak bakıyoruz, evet.
Bir can bakıyoruz ama onlar e, öyle bakmıyorlar.
Öyle değil.